Avrupa Birliği'nde üst düzey görevlere atanacak isimler henüz belirlenemedi. Avrupalı liderlerin altı hafta içinde bu konuya çözüm bulmaları gerekiyor. otuz Ağustos'ta yeni bir zirve yapılması bekleniyor. Yeni bir Avrupa Birliği Konseyi Başkanı ve Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi aranıyor.
I think Van Rompuy had gone around the uh, national capitals to try and build a consensus, but in the end there were there were very divergent views.
Anlaşma arayışına giren Van Rompuy liderleri ikna etmeye çalıştı ancak sonuç itibariyle fikir ayrılıkları bulunuyor.
There were the views of the High Representative of the Italian government, who really wanted to push their foreign minister for that job, and I don't think really the, the context and the and the feeling that would engender in Central and Eastern Europe had been taken into account.
İtalyan hükümeti Dışişleri Bakanı'nın diplomasinin başına geçmesi için baskı yapıyor. Bu aşamada Orta ve Doğu Avrupa ülkelerinin durumu göz ardı ediliyor. Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Avrupa Komisyonu'nun kimlerden oluşacağını en kısa zamanda öğrenmek istiyor. Yeni Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker ekibini Ağustos ayında gerçekleşecek zirve öncesinde kurmayı planlıyor.
The problem for him is finding the right team to present to the public and to the parliament, to find, importantly, ten women at least for the team.
Onun için sorun insanlara ve Avrupa Parlamentosu'na tanıtacak doğru ekibi kurmak. Ekipte en az on kadının bulunması gerekiyor. on üç kişinin ismi geçiyor ancak aralarında hiç kadın yok.
thirteen people have been put forward so far, and there are no women amongst them.
Avrupa Komisyonu'nda yeni ekip belli olduktan sonra taşların yerine oturması bekleniyor. Hassas dengelerin gözetilmesi büyük önem taşıyor.
We should expect action. We should expect decisions, because now we're getting to a stage where Europe is starting to look a bit slow and a bit silly by not taking these decisions that will help it uh, put the people in place and actually get on with the things that matter to people, which is growing the economy, creating jobs.
Biraz aksiyon yaşanmalı, zira Avrupa Birliği'nin yavaş hareket ettiği bir dönemdeyiz. Avrupa Birliği zamanında gerekli kararları almayarak kendini küçük düşürebiliyor. İstihdam oluşturmak ve ekonominin büyümesini sağlayacak adımlar atılmalı.